Tak-ma-ya-lım. Başkalarının bizim hakkımızda söylediklerini takmayarak ömrümüzü uzatabiliriz demiş Charles Bukowski. Bunun için bile değer. Bana ne onların düşündüklerinden. Hayatım hakkında olumsuz şeyler söyleyenler. Onlara diyelim ki sana ne? Ya da senin benim hakkımdaki düşüncelerin. Çoğu canımı acıtmaya yönelik ya. Onlardan da bana ne? Bize ne başkasının ne düşündüğünden. Bırak ne düşünüyorlarsa düşünsünler. Bütün olumsuz sıfatları da bize yüklesinler. Hiçbir şey bilmeyeni, hiçbir işten anlamayanı, kötü annesi, kötü babası, kötü evladı, kötü komşusu, çok zalimi, çok bencili, çok egoist, bize ne deniyorsa densin. Her zaman ne diyoruz? Senin kendine yakıştırdığın sıfatlar önemli. İnsanların bize söylediklerini o kadar çok takıyoruz ki bunu bir adım öteye taşıyoruz. Artık onlar söylemeden söylediklerini okuyoruz mesela. Kesin benim hakkımda şunu düşünüyor. Bunu demek istedi. Aslında bu cümlesiyle ima ettiği şey şuydu. Vay be. Bunu niye yapıyoruz? Bunu niye yapıyoruz? Bunu yapmak hem çok yorucu hem de bizi mutsuz eden bir şey değil mi? Varsayımlar üzerine bir senaryo yazıyoruz. Sonra da onu gerçekmiş gibi yaşıyoruz. Hadi diyelim gerçek. Bize ne? Başkalarının düşüncelerini okuma saçmalığı nedir ya? Farz edelim öyle. Bize ne? Bana ne? Yapacağımız şey belli. Benim kendimle ilgili kendime söylediklerim çok önemli. Sözüne değer verdiklerimin benimle ilgili ben izin verdiğim sürece söyledikleri kale alınabilir. Ama el alemin benimle ilgili söyledikleri çok da tın. Söylediklerin seni bağlar. O yüzden bana ne demeliyiz. Anlaştık mı?